Herkese yeniden merhaba. Fark ettim ki birçok insan Kaliforniya'ya taşınmayı düşünüyor ya da buradaki hayat giderlerini, ev kiralarını, yaşam masraflarını merak ediyor. Ben de bunun üzerine bir video yapmak istedim. Kaliforniya hakkında, buradaki yaşam tarzı, buradaki fiyatlar hakkında bir sürü video izledim. Hepsi İngilizceydi ve Türkçe böyle detaylı bir video olmadığını fark ettim. Defterime bütün notlarımı aldım. Olabildiğince ortalama fiyatlar vermeye çalışacağım. Bir tane video yapmayı düşünüyorum. Birincisi buradaki yaşam maliyetleri, tamamen fiyatlar üzerine konuşacağım bu videoda. Yani part bir olacak bu. İkinci partta da Los Angeles'ın iyi yanları, kötü yanları, burası gerçekten filmlerdeki gibi mi? Los Angeles'ı medyada nasıl lanse ediyorlar? Aslında burada yaşamak gerçekten nasıl bir şey? Ondan bahsedeceğim. Önce yaşam maliyetlerinden başlıyorum. Bayağı bir not aldım. Olabildiğince ortalama fiyatlar vermeye çalışacağım. Maliyetler birazcık da çok kişisel bir konu. Tamamen tercih meselesi. Nasıl bir arabaya bineceğiniz, nasıl bir evde yaşayacağınız, nasıl mobilyalar alacağınız, neler yiyip içeceğiniz. Hani bunlar ben olabildiğince ortalama, ne çok pahalı ne çok ucuz olacak şekilde bir hesaplama yaptım. Kaliforniya'da maliyet demişken ilk söylememiz gereken konu kira. Evet, kiralar burada çok yüksek. Bayağı yüksek. Amerika genelinde en yüksek kiralar Kaliforniya'da ve New York'ta. Bu arada ufak bir şunu da söylemek istiyorum. Ben daha önce New York'ta, Kaliforniya'da ve Miami'de yaşadım. En az Miami'de yaşadım. Bir buçuk iki aydı galiba. İki ayda deneyimlemek için bayağı yeterli bir süre. New York'ta bir seneye yakın yaşadım ve iki senedir de Kaliforniya'da yaşıyorum. Yani hepsi hakkında az çok fikir sahibi olduğumu düşünüyorum ama en uzun süre Kaliforniya'da yaşadım. O yüzden önce Kaliforniya'dan başlamak istedim bu videoya. Ama New York ve Miami ya, ya da Florida'yı da merak ediyorsanız onlarla alakalı bir video da yapabilirim. East Coast, West Coast kıyaslaması, New York, Florida, New York'ta yaşam nasıl, Los Angeles'ta yaşam nasıl? Çünkü her biri bana kalırsa bambaşka, hani hepsi Amerika'nın içinde, hepsi başka eyalet ama bence hepsi bambaşka şehirler yani kesinlikle. Hepsinin yaşam tarzı inanılmaz farklı. En büyük maliyetten başlamak istiyorum. Kiralar. Burada kiralar çok çok pahalı. Her geçen gün daha pahalıya gidiyor. Ben taşındığımda pandemiydi ve fiyatlar her zamankinin de altındaydı. New York'tan buraya geldiğim zaman bana biraz daha ucuz gelmişti fiyatlar. Ama zaman içinde o kadar yükseldi ki yani inanılmaz bir artış ve artmaya devam ediyor. O yüzden size birazcık kiralar hakkında bilgi vermek istiyorum. Kaliforniya çok büyük bir yer. Los Angeles da çok çok büyük bir yer. Nerede yaşadığınız, yaşadığınız semt o kadar fark ediyor ki yani her biri başka bir şehir bana kalırsa. Sahil kesimi var benim yaşadığım bölge. Denize yaklaştıkça fiyatlar çok çok daha fazla oluyor. Denizden uzaklaştıkça fiyatlar daha az oluyor. Ve mahalleden mahalleye çok fark ediyor. Yani yaşadığınız mahalle aslında sizin kaderiniz <laughs> gibi bir şey. Bunu Amerikalılar çok sık söylüyor ama bence bu çok doğru. Amerika'da yaşadığın bölge bölgeden bölgeye çok fark ediyor. Yani çocuğu olanlar için çocuğun gideceği okul bile inanılmaz büyük bir fark yaratıyor. Çünkü burada yaşadığınız mahallenin okuluna gidiyor çocuklar. Okul puanı yüksek olan yerler daha pahalı oluyor gibi gibi bir sürü detay var ama böyle o kadar da derine inmeyeceğim. Ama merak ediyorsanız da aşağıya yorumlara yazın. Öyle bir video da yapabilirim.
En ucuz evden bahsediyorum. bir artı bir, eski, ışık almayan, çamaşır makinesi, çok iyi bir lokasyonda olmayan en ucuz ev bence iki bin dolardan başlıyor. Ama iki bin dolarlık evler, yani iki bin dolar diye arattığınız zaman zaten çok az ev çıkıyor. Ve ben Zillow'da birazcık araştırma yaptım. Her birinde hani evi koyalı bir gün olmuş, beş kişi application yollamış falan. Böyle ucuz evleri tutmak da çok kolay değil çünkü çok fazla kişi başvuruyor. iki bin dolara en kötüleri var. Ortalaması bence iki bin beş yüz dolar. Yani iki bin beş yüz dolar bütçeniz varsa ortalama bir bir artı bir ev. Mesela şöyle söyleyeyim. Eski, çok iyi ışık almayan, belki balkonu olmayan, çamaşır makinesi zaten bir hayal, özellikle sahil şeridinde. Ama orta güzellikte bir evi iki bin beş yüz dolara tutabiliyorsun. Hollywood tarafına ya da downtown'a, ki downtown'da yaşamak bence çok kötü bir seçenek. Öbür taraflara baktığınız zaman belki sahil şeridinden birazcık daha güzel bir bir artı bir bulabilirsiniz. Ama yine dediğim gibi iki bin beş yüz dolar çok böyle limitte. Bence gerçek bir güzel bir artı bir üç bin dolardan başlıyor. Yani böyle ışık alsın, ev yeni olsun dediğiniz zaman bence fiyat üç bin ki çok fazla. Buradaki insanlara da çok fazla geliyor yani üç bin dolar. Çünkü sadece üç bin dolarla kalmıyor. Bir de faturalar var. Şimdi ondan da bahsedeceğim. Bu arada ev tutmak da çok zor. Kiranın üç katı geliriniz olması lazım. Ve bir sürü kişiyle yarışıyorsunuz. Yani bir sürü insan başvuru yapıyor. İçinden hesabında en çok para olan, maaşı en yüksek olan, en uzun senedir aynı işte devam eden kişiyi tercih ediyorlar. Hele ki çocuklu bir Amerikalı başvurduğu zaman çok zor yani. Büyük bir rekabet var. Sanki ev satın alıyormuşsunuz gibi bir piyasa bir eve başvururken. Genelde bir kira, bir depozito veriliyor. Bu da ortalama işte beş altı bin dolar verip bir ev tutulabiliyor. Olabildiğince realistik rakamları vermeye çalışıyorum size. Gelelim faturalara. bir artı bir ev fiyatından bahsettim ama birçok insan bir artı birde tek başına kalmıyor. Özellikle merkezde kalanlar için söylüyorum. İyi lokasyonda kalan insanlar iki artı bir tutuyor, iki artı iki tutuyor, bir arkadaşıyla tutuyor, bir odasını işte başka birine lease'e ekletebiliyorlar. üç odalı tutuyorlar, üç kişi kirayı bölüşüyorlar. Kötü lokasyonda güzel evler tutuyorlar. Mesela Los Angeles için söylüyorum. Koreatown ya da böyle o civarlarda ya da Hollywood tarafında daha güzel evler var. Böyle çamaşır makineli, yeni, ışık alan, fitness'lı, belki havuzlu. Bu dediğim fiyatlara ama sahil şeridi kesinlikle öyle değil. Denize yaklaştıkça fiyatlar inanılmaz artıyor. Ben kendi yaşadığım bölgeden de bahsedeyim. Ben Mar Vista'da kalıyorum. Venice'e ve Marina del Rey'e çok çok yakın. Venice'e beş dakika, dört dakika diyebilirim. Tabii ki de arabayla. <laughs> Benim yaşadığım lokasyonda yani yürüyerek bir yerlere varmak çok zor. Çok böyle yapılası bir şey değil yani. O yüzden her yere arabayla gidiyorum. Venice ve Marina del Rey birazcık daha yürünebilir yerler. Marina del Rey'de genelde böyle yeni havuzlu siteler var.
Ama Marina Del Rey'de de şöyle bir sıkıntı var. Yani evlerin manzarası genelde çok kötü oluyor. Evler çok böyle dip dibe dip dibe kocaman siteler. Evler böyle dip dibe. Hani balkonunuz var ama hemen yanında bir balkon, üstünde bir balkon, yanında bir balkon. Böyle bir iç içe ve square feet, metrekare olarak çok küçük evler. Yani Mar Vista'da daha ucuza, daha büyük ama eski bir ev tutabilirken Marina Del Rey'de daha yeni, daha pahalı ama daha küçük bir ev tutabiliyorsun. Yani dediğim gibi çok göreceli bir şey aslında. Tamamen tercih meselesi. Bazı insanlar da direkt Los Angeles'ın dışında yaşamayı tercih ediyor. Eğer ki evler beklentiniz çok yüksekse, yeni olsun, çamaşır makinesi olsun, balkonu olsun, tavanı yüksek olsun, havuz fitness olsun diyorsanız Los Angeles'tan bir saat uzaklaşmanız lazım. Ya da minimum üç bin üç bin iki yüz dolar kira vermeniz lazım ki üç bin iki yüz de aslında tam olarak güzel bir eve tekabül etmiyor bence. Gerçekten zevkli, güzel bir ev bulmak çok zor. Dediğim gibi Los Angeles'taki en zor konulardan bir tanesi kesinlikle ev bulmak, ev tutmak ve kiralar. Faturalardan bahsetmek istiyorum. Bir evi diyelim ki tuttunuz gönlünüze göre bir ev, ya paylaşımlı ya da tek başınıza tuttunuz. otuz beş elli dolar arası bir gaz masrafı var. İnternet altmış dolardan başlıyor. yüz elli dolara kadar devam ediyor. Ben mesela kendi evimden örnek vereyim. YouTube'a başlamadan önce elli beş dolarlık aşırı yavaş bir internetim vardı ve bu şekilde bu beni rahatsız etmiyordu. Ama YouTube'a video yüklemeye çalıştıkça internetimin ne kadar kötü olduğunu fark ettim. Hatta beni ilk videolardan beri takip ediyorsanız o Selena videosunu YouTube'a yüklemem yanlış hatırlamıyorsam kırk sekiz saat falan sürmüştü. <laughs> O interneti değiştirdik ama bina eski, çok eski bir bina olduğu için altyapısı çok zayıf ve fiber internet bağlatılamıyor. O yüzden şu anda internet yüz elli dolar ve tek değişen şey bence upload hızı oldu. YouTube'a çok daha hızlı video yükleyebiliyorum ama onun dışında hala internetin iyi olduğunu düşünmüyorum. Yani yatak odasında daha az çekiyor ama salonda yine birazcık daha iyi. Yani yine çok müthiş bir internet değil ama yüz elli dolar. Ama bina yeni olsaydı o zaman yüz dolara hızlı bir internet bağlatabilecektim. Elektrik faturası. Burada elektrik faturalarına çok zam geldi. Burada da her şey böyle bir pahalanıyor. Türkiye'deki kadar olmasa da. Elektrik eskiden aylık yüz elli dolar civarıydı. Ben onun yüz elliden iki yüz küsüre çıktığını fark ettim. Zaten mail falan geldi elektriğin zamlandığına dair. Elektrik faturasına da bir artı bir ev için ortalama yüz yirmi dolar olaraktan hesap ettim. Burada her şey insurance yapılıyor. Sigorta yapılıyor. Ev sigortası, sağlık sigortası, araba sigortası, kediniz varsa, köpeğiniz varsa köpeğe sigorta. Her biri ayrı bir ücret. Ev insurance'ına da ortalama yirmi dolar dedim. Benim için çok önemli konulardan bir tanesi çamaşır makinesi. Çok hasret kaldığım bir konu. Amerika'da çamaşır makineli bir ev çok, özellikle büyük şehirlerde çok zor bir konu. Binaların ortak laundry'si oluyor. Bu binada mesela on sekiz on dokuz daire kalıyor. İki tane çamaşır makinesi var ve makine başına iki buçuk dolara yıkayıp iki buçuk dolara kurutuyor. Ama ne zaman yıkasam böyle beyaz bir üstüm mesela hayatta bu binada yıkamam. Çünkü direkt leke oluyor. Makinelerin bakımları falan çok iyi yapılmadığı için laundry'e götürüyoruz. Laundry'de ortalama mesela haftada bir götürüyorum. Şöyle bir poşet dolusu götürüyorum. Onu yıkayıp, kurulayıp, ütüleyip böyle tek tek katlıyorlar. Ortalama yirmi beş dolar tutuyor. Ben tabii havluları falan da götürüyorum ama havluları aslında burada da yıkayabilirim. Ama dediğim gibi Yıkamak artı kurutmak, bir makineyi yıkayıp kurutmak beş dolar. Laundry'de o yüzden ortalama elli dolar yazdım. Eğer evde çamaşır makinesi yoksa. Ulaşım. Los Angeles'la alakalı bilinen en büyük yanılgılardan bir tanesi. Burada toplu taşıma aslında var ama bence yok yani. Buraya gelmek isteyen biri varsa burada toplu taşıma hiç yokmuş gibi hareket etmesi lazım. Çünkü arabayla on beş dakika gidebileceğiniz bir yolu toplu taşımayla gerçekten bir buçuk iki saatte beş vesayetle falan gidiyorsunuz ve çok saçma. Kimse zaten burada toplu taşıma kullanmıyor. Çok zor, çok kötü bir kitle var toplu taşımada. O yüzden kesinlikle ama kesinlikle Los Angeles'ta araba şart. Mecburi yani, başka yolu yok. Araba demek masraf demek, benzin demek, sigorta demek, bakım demek. Onlara da değineceğim şimdi. Arabanızı satın aldığınızı varsayıyorum. Yani araba ücretini bu videoya dahil etmedim. Çünkü herkesin bütçesi farklı. İkinci el alabilir, eski alabilir, sıfır alabilir, lease yapabilir. Bir sürü opsiyon var. O fiyatı saymıyorum şu anda. Ki herkesin bir araba masrafı ödemesi ya da böyle arabaya da bir bütçe ayırmak lazım buraya taşınmayı düşünüyorsanız. Ve orada da şu devreye giriyor. Şimdi benzinli arabanız olabilir, elektrikli arabanız olabilir, hibrit arabanız olabilir. Ben üçünü de deneyimledim. Benzinli arabada öyle bir benzin masrafı çıkıyordu ki gerçekten hani hibrit bir araba alıp onun her ay ödemesini yaptığınız zaman o araba çok daha az benzin yaktığı için aslında hani eski arabanın bakım masrafı artı yüksek benzin masrafı eşittir yeni bir hibrit arabanın benzini çok az yaktığı için hem arabanın sahibi oluyorsunuz hem de benzin fiyatınız çok daha aza inmiş oluyor. Yani öbür arabada sadece benzin veriyorsunuz. Bunda hem arabayı satın alıyorsunuz hem de benzin fiyatınız iki yüz üç yüz dolara falan düşüyor. Seçilen arabaya göre değişen bir konu dediğim gibi benzin konusu. Ortalama arabayla iş yapmayı düşünmeyen biri için bence ortalama aylık yüz elli dolar bir benzin masrafı zaten kafadan var. Sigortalara gelelim. Burada da yine ucuza kaçabilirsiniz. Nasıl bir sigorta yapacağınız tamamen sizin elinizde. Şey kapsamayan bir sigorta yapabilirsiniz. Her şeyi kapsayan bir sigorta yapabilirsiniz. Ama onu da ortalama yüz elli dolar olarak hesaba kattım. Benzinli arabada da depo yetmiş dolara fulleniyor. yetmiş dolarla üç yüz yirmi mil ya da beş yüz yirmi kilometre gidebiliyorsunuz. İşte burada da şu devreye giriyor. Tamamen bütçe meselesi. Ucuza eski bir araba alırsanız benzinli, benzine çok daha fazla para veriyorsunuz. Yeni hibrit bir araba alırsanız arabayı ödüyorsunuz, benzine daha az para veriyorsunuz ama arabaya daha çok para veriyorsunuz. Ama günün sonunda hesapladığınız zaman hibrit bir araba ya da elektrikli bir araba çok daha uzun vadede sizi daha karlı bir noktaya getiriyor. O yüzden de birçok insan hibrite geçmeye çalışıyor. Hatta mümkünse elektrikli arabaya geçmeye çalışıyor. Artık ben benzinli arabaların gitgide azalacağını düşünüyorum. Şu an Kaliforniya'da çok yaygın yani hibrit ve elektrik arabalar. Bence büyük bir vizyonsuzluk şu anda benzinli araba almak. Çünkü önümüzdeki beş on yıl içinde iyice insanlar daha fazla, daha fazla hibrit araba çıkacak, daha fazla elektrikli araba seçeneği çıkacak ve daha o yöne doğru gidecekler ve aynı zamanda çevreyi kirletmemek de güzel bir şey bence.
Evet, gelelim birazcık da gelirlerden bahsetmek istiyorum. Los Angeles'la alakalı bence en büyük problem bu. Burada giderler çok yüksek. Hem ev pahalı hem ulaşım masrafı fazla. Mesela New York'ta öyle değil. Evler pahalı ama yüz otuz dolara bir metro kartı alıyorsunuz ve her yere gidebiliyorsunuz. Mesafeler kısa. Ve ben New York'ta gelirlerin çok daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Yani orada çok büyük bir sirkülasyon, büyük bir kalabalık, böyle çok küçük bir lokasyonda olduğu için işler, iş seçeneği daha fazla, gelirler daha yüksek, sektör daha fazla. Los Angeles'ta birazcık daha kısıtlı. Burada bir işe girmek çok zor. Çok az insan bir işe giriyor. İşlerde genelde çok az para veriyorlar. Saatlik on beş buçuk asgari ücret. Ondan tabii bir miktar vergi kesiliyor. E, tip aldığınız işler var. Ekstradan de kazanabildiğiniz işler var. Ama yine dediğim gibi buranın pahalılığını düşündüğümüz zaman saatlik on beş dolar birazcık az kalıyor buranın masraflarına göre. İşe girmek de şöyle, yani burada bir restoranda bir garson olarak bile çalışmak istediğinizde, örnek vereyim, Brad Pitt bile ünlü olmadan önce Los Angeles'ta bir yerde garsonluk yapıyormuş. Bir işe girdiğiniz zaman çok büyük bir rekabet var. Bir Stanford mezunu da bir restoranda garson olmak durumunda kalmış olabilir daha iyi bir iş bulana kadar. Yani bütün dünya burada işe girmek istiyor, öyle söyleyeyim kısaca. Bütün Amerika Kaliforniya'da yaşamak istiyor. Bütün dünyadan insanlar buradaki işlere başvuruyor. Çok büyük bir rekabet var. Skala çok yüksek. Çok iyi üniversitelerde okumuş, çok iyi staj yapmış ve çok donanımlı insanlarla yarışmak zor yani iş sektörü için. Benim gözlemlediğim ama Los Angeles'ta herkes olabildiğince kendi işini yapmaya çalışıyor ya da kendine ek gelir bir işe gidiyor, bir de üstüne ek gelir kazanabileceği bir opsiyon bulmaya çalışıyor. TikTok'ta da bunu çok görüyorum. Çok doğru yani. Los Angeles'ta biriyle tanıştığınız zaman ne iş yapıyorsun sorusuna herkesin cevabı çok uzun ve komplike. Hani ben mimarım ya da ben mühendisim ya da ben avukatım ya da işte ben garsonum değil, böyle uzun uzun açıklamalar. Herkes bir şeyler yapmaya çalışıyor ya tutarsa ya bir gün olursa diye. Bir ümit, bir şeyler deneniyor ama dediğim gibi birçok şeyin yasalar da çok katı olduğu için bir şeyin önü tıkalı ve çok zor. Yani para kazanma konusunda ben bütün puanları New York'a veriyorum. New York'un zaten en güzel yanı bence bu yani. <laughs> Orada para kazanmak Los Angeles'tan çok daha kolay ve çok daha fazla seçenek var. Burada birazcık zor. Buraya taşınmak isteyen birinin bunu göze alıp taşınması lazım. Yani burada para kazanmak, para biriktirmek, bunlar çok zor şeyler. Buraya kadar her şeyden bahsettim. Şimdi yeme içmeden bahsetmek istiyorum. Bahsettiğim şeylerde her şeyi daha ucuza açabilirsiniz. Yani bir oda tutarsınız, bir oda arkadaşıyla beraber odayı yarı yarıya ödeyebilirsiniz. Ya da bir arabayı bir arkadaşınızla paylaşabilirsiniz gibi gibi böyle bir sürü yöntem var. Ama ben size böyle olabildiğince orta average'dan bahsetmeye çalışacağım. Su konusu, ben Amerika'daki ilk iki senemde hep böyle arıtma su içtim. Yani musluk suyunu arıtıp içtim. Çünkü o şekilde bedavaya geliyor. Ama o su da insanın susuzluk ihtiyacını gidermiyor kesinlikle. P H'i yüksek su içmeye çalışıyorum ve pH'i yüksek suyu genelde kasayla aldığım için o da aylık ortalama yüz dolara yakın bir rakam tutuyor. Ama dediğim gibi yani arıtma su da içebilirsiniz. Ama işte arıtma su ne kadar iyi ne kadar kötü çok tartışılır. Çünkü musluk suyunu kesinlikle tüketmeyin diyorlar. Ben olabildiğince pH'i yüksek su içmeye çalışıyorum. Market alışverişi. Market alışverişi de şöyle. Los Angeles'ın göbeğinde yaşıyorsanız Walmart genelde daha ucuza satıyor ama sahil şeridine yakın bir Walmart yok. Walmart'lar uzakta. kırk dakika, otuz beş dakika yol gidip Walmart'tan toplu alışveriş yapıp daha ucuza getirebilir misiniz? Getirebilirsiniz. Daha ucuz marketlere de gidebilirsiniz ama öyle bir zamanınız yoksa, yoğun çalıştığınız zaman insan genelde evinin yanındaki markete ya da Sprouts'a ya da Costco'ya gidip alıyor. Market alışverişinde de ortalama iki yüz iki yüz yirmi dolar dedim. Ama organik besleniyorsanız daha çok et, somon, yeşillik. Yeşillik burada çok pahalı. Salata malzemeleri, brokoli, neredeyse et fiyatına satıyorlar yani. O zaman organik beslenme ve protein ağırlıklı beslenme bence haftalık üç yüz üç yüz elli doları buluyor. Dediğim gibi yani bunda da ucuza da kaçabilirsiniz. Tamamen ne yediğinize, nasıl beslendiğinize göre değişir. Dışarıda yemek yemek. Los Angeles'taki en pahalı harcamalardan bir tanesi. Kahve fiyatlarından bahsetmek istiyorum. Kahve fiyatları beş dolardan başlıyor. Ucu açık yani on bir doları bile gördüğüm oldu. beş ama bence ortalaması yedi sekiz dolar. Yani bir bardak kahve almak istediğinizde gerçekten yedi sekiz dolar tutuyor ve <laughs> bence çok pahalı. Çok güzel şirin kahve seçenekleri var ve ben çok seviyorum. En büyük zaafım diyebilirim. Değişik kahveciler denemek, o kahveci ambiyansını çok seviyorum. Ama dediğim gibi beş sekiz dolar arası bir parayı gözden çıkarmak lazım kahve için. Kahve New York'ta da çok pahalı. Orta Amerika'da ve öbür eyaletlerde bence bu kadar pahalı değildi. Dışarıda fast food yemek istiyorsanız, fast food besleniyorsanız ya da fast food fiyatlarını merak ediyorsanız dışarıda yediğiniz zaman bence fast food on on beş dolar arası. Ama genelde on beşi bulmuyor. on dolar civarına bir fast food'da karnınızı doyurabilirsiniz. Bir öğün. Ama ben böyle biraz daha sağlıklı ve biraz daha böyle protein ağırlıklı yeşillik olsun falan filan dediğiniz zaman bence on beş yirmi dolar, yani bir öğünden bahsediyorum. Yani üç öğün dışarıda yeseniz gerçekten altmış doları bulabilir. Ben genelde kahvaltıyı evde yapıyorum. Böyle yumurtalı falan doyurucu bir kahvaltı yapıyorum. Yiyeceksem bir öğün dışarıda yemeyi tercih ediyorum. Öbür türlü gerçekten çok pahalıya geliyor. Birazcık da restoran fiyatlarından bahsetmek istiyorum. Burada bence iyi restoranda, kötü restoranda ortalama benzer fiyatlara. Yani en iyi restorana gittiğinizde on on beş dolar fazla harcıyorsunuz. Öyle şey bir fark olmuyor. Yani mahalledeki bir restorana gidince o çok ucuz. Beverly Hills'te bir restorana gidince o çok pahalı değil bence. Fiyatlar genelde ortalama. O yüzden bence insanlar genelde hani mahalledeki restorana gideceğine biraz daha popüler, Los Angeles'ın daha bilindik yerlerine gitmeyi tercih ediyorlar. Restoranlar şöyle şimdi, restoranda bir yemeğin fiyatı var. Onun üstüne bir tax yani vergi ekleniyor. Bir de onun üstüne minimum yüzde on beş yirmi beş arası bir tip veriliyor. Yani yirmi dolarlık bir yemek aslında otuz dolar, otuz dolarlık bir yemek aslında kırk iki dolar falan. Hani öyle hesap ediliyor. Asla orada yazan fiyatla kalmıyor.
Ben ortalamayı söylüyorum size. Bir restorana gittiniz, bir porsiyon yemek, bir tane kokteyl içtiniz. Onun vergisiyle, tipiyle o ortalama yüz dolara yakın bir şey yapıyor. Kokteyl fiyatları zaten çok pahalı. yirmi yirmi yedi dolar arası değişiyor ama genelde yirmi beş yirmi yedi dolar. İki kokteyl içseniz altmış yetmiş dolar. Bir yemek yeseniz yüz doları geçiyor yani. Fiyatlar bayağı yüksek. Park ücretleri. Bazı yerlerde kapalı otoparklar var. Mesela Santa Monica'da var, Beverly Hills'te var. Oraya giriyorsunuz, ilk bir buçuk saat falan ücretsiz. Öyle bir yere gitmediğiniz takdirde makinelere park etmeniz gerekiyor. Ücretsiz park yeri bulmak zaten bayağı zor. Park yeri de genelde saatlik iki dolar. O yüzden burada yaşamak isteyen birinin de park ücretini aylık elli dolara yakın bir ücret olarak ne sıklıkla gittiğinize ve park ettiğinize göre değişir. Ben ortalama aylık elli dolar dedim ama bu sahile giden, sörf yapan insanlar için bence daha yüksek. Çünkü sahile bir gidiyorsunuz, üç dört saat kalıyorsunuz. Yani minimum altı sekiz dolar arası park yeri zaten kafadan gidiyor. Sadece sahile gittiğinizde bile. Ama burada sahillerde sadece park yeri ödüyorsunuz. Öyle beach club ya da böyle şu kadar harcama zorunluluğu var gibi bir şey yok yani. Sadece arabanızı park ediyorsunuz. Şezlongunuzu, battaniyenizi, şemsiyenizi ne istiyorsanız, hatta ye-, yemek ve içecek de getiriyor insanlar. Ben şahsen sahile giderken bayağı bir şey götürüyorum. Yiyecek, içecek, meyve. Öyle gidiyorsunuz, sadece park yerini ödüyorsunuz ama dediğim gibi yazın mesela her gün plaja gidiyoruz ve her gittiğimizde sekiz, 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 sekiz diye öyle gidiyor yani. O park ücreti o yüzden elinin üstüne de çıkabiliyor. Sağlık insurance'ı hepimizin, Amerika'da yaşayan herkesin en büyük <laughs> korkulu rüyası bence sağlık insurance'ı. Daha önce hiç ailemden bahsetmemiştim ama benim için Türkiye'deyken en kolay olan şey sağlıktı. Çünkü annem de babam da doktor olduğu için hiçbir zaman sağlıkla alakalı bir sorun, bir sıkıntı yaşamadım. Dişçiye gideceksem annemin arkadaşına gidiyorum. İşte bir doktora ihtiyacım varsa babamın çalıştığı hastanedeki yere gidiyorum gibi. Benim için çok kolay olan bir konu. Burada büyük bir challenge'a dönüştü. O yüzden benim de hassas noktam gibi bir şey diyebilirim. Çok korkuyorum böyle doktora gitmek zorunda olacağım diye. Bir insanlarda da bu korkuyu seziyorum. Çok zor. Amerika'daki en büyük sıkıntı diyebilirim size. Sağlık sektörü çok büyük bir problem. Bir iş yerinde iyi bir işte çalıştığınız zaman iş yeri size sigorta yapıyor. Çok insan sırf bu yüzden bir işte çalışmayı tercih ediyor sağlık insurance'ı da olduğu için. Dışarıdan da sağlık insurance'ı yapabilirsiniz ama öyle bir sistem var ki aylık beş yüz dolardan başlıyor. Kaliforniya için söylüyorum. beş yüz dolar sağlık insurance'ı veriyorsunuz. Sonra bir de doktor muayenesine gittiğinizde yüzde kırkını yüzde altmışını falan ödüyorsunuz ve inanılmaz fiyatlar yani. Bir röntgen çektirmek iki bin, üç bin, beş bin dolar falan yani. O yüzden çok zor bir konu. Bence bunun bir çözümü yok. Oturup dua etmek ve bir şey olmasın. <laughs> Bir şey olmaması için sağlıklı beslenmek, spor yapmak ve olabildiğince dikkat etmek yani.
Kimseyi doktora muhtaç etmesin Amerika'da, o kadar söylüyorum. Bazı kapsamlı sağlık insurance'ları var. Aylık bin dolar verdiğiniz zaman gerçekten her şeyi kapsayan e, doktor muayenesine de para vermiyorsunuz. Ama şöyle düşünün, ben mesela senelerdir hiç doktora gitme ihtiyacı hissetmedim. Ve her zaman her ay bin dolar verdiğinizi düşünsenize, üç senede otuz altı bin dolar falan yapıyor. O yüzden bence insanlar genelde o parayı sağlık insurance'ına vermek yerine bir köşede biriktiriyor yani. Bir şey olursa çıkarıp parasını veriyor gibi bir şey. Ama dediğim gibi sağlık sistemi korkunç. Korkunç yani. Allah kimseyi düşürmesin diyorum. Gelelim vergiler. Amerikalıların Kaliforniya'da en büyük sıkıntı yaşadığı, en çok zorlandığı konu. Öyle bir vergi sistemi var ki siz bir işe gidip çalıştığınız zaman sizin paycheck'inizden direkt verginiz düşülüyor. Bayağı da yüksek bir meblağ. Yani on bin dolar kazanıyorsanız size bence yedi bin dolar falan kalıyor. Tam doğru rakamları veriyor mu bilmiyorum ama olabildiğince ortalama vermeye çalışıyorum. Otomatik direkt kesiliyor. Kendi işinizi yapıyorsanız da bazı şeyleri masraf gösterebiliyorsunuz. Arabanın yıpranma payını, yaptığınız mili, kullandığınız malzemeler gibi böyle düşürebiliyorsunuz. Yani bayağı bir şey gösterebiliyorsunuz. Ama yine de onda da bayağı yüksek bir vergi. Yani yüz bin dolar kazanıyorsanız otuz bin dolarının vergisini bir köşede tutmanız lazım ki yıl sonunda öde, ödemeniz gerekiyor. Bu sadece Kaliforniya'da böyle. New York'ta da vergiler çok yüksek ama vergi olmayan eyaletler de var. Mesela Texas, Florida, oralarda durum tamamen başka yani. Bu tamamen benim bahsettiğim Kaliforniya realitesi. Birazcık da Marco'nun maliyetinden bahsetmek istiyorum. Marco'nun aylık kum masrafı kırk dolar. Kumunu çünkü çok idareli kullanıyor. Aylık mama masrafı da ortalama altmış yetmiş dolar. Bir büyük boy kuru maması ona bir üç dört hafta yetiyor. otuz beş dolar falan. Ama bizimki ıslak mamayı çok seviyor. Her gün ıslak mama yemek istiyor. Islak mamalar da yetmiş sent civarı. Bir de Marco'nun kedi insurance'ı var. Sağlık insurance'ı var. O da aylık yirmi sekiz dolar. Daha önce çünkü Marco'nun ayağı kesilmişti ve veterinere gitmek zorunda kalmıştık. Insurance olmadığı için bin dolar tutmuştu. Ondan sonra bir sağlık insurance da yaptık ona. Ama sağlık insurance olduğu için <laughs> kendisi de daha çok dikkat ediyor artık. Hayvan maliyetini de bu şekilde bir köşede aklınızın kenarında durması için söylemek istedim. Değil mi Marco? Masraflı, çok masraflı. Gelelim ortalama rakamlara. Ben iki tane fiyat çıkardım. Bir tanesi kendi evinizi tuttuğunuzu varsayarak hesapladım. Hepsi kişi başı bu arada. Bir tane de kendi evinizi tutmak yerine private room, böyle özel oda tutarak bir evin bir odasını ya da biriyle evde bir oda paylaşarak bir fiyat belirledim.
Şimdi size ortalamaları veriyorum. Kendi evinizi tuttuğunuz zaman iki bin beş yüz dolar minimum kira olarak hesapladım. üç yüz yirmi dolar faturalar, her şey dahil, internet, elektrik, gaz. üç yüz dolar araba insurance'ı ve benzin masrafı. sekiz yüz seksen dolar market alışverişi olarak hesapladım. Çünkü bence marketler de bayağı pahalıya geliyor. Yani kesinlikle öyle çok da ucuz değil. elli dolar park yeri ücreti olarak saydım. iki yüz dolar da belki dışarıda yersiniz, bir yere gidersiniz, bir aktivite yaparsınız diye hesapladığım zaman kendi evinize çıktığınızda aylık total masrafınız dört bin iki yüz elli dolar. Bu sadece yeme, içme, araba, ulaşım, park yeri, sağlık insurance'ı hariç. Tabii böyle bir road trip'e çıkmak isterseniz, yeni iPhone almak isterseniz diye de aslında bir beş yüz dolar da her ay fazladan kazanıp bir köşeye atmak ya da işte şey olursa, seyahat etmek isterseniz, sağlıkla alakalı bir şey olursa, masraf çıktığında falan, tabii tam böyle ucuca olmaması için onu da eklediğim zaman yani dört bin iki yüz dolar minimum, bir beş yüz daha koyduğunuz zaman neredeyse beş bin dolara yakın para kazanmak lazım ki burada bir artı bir evde kendiniz ortalama bir hayat yaşayabilmek için. Eğer ki oda paylaşırsanız, ki bu da çok yaygın Amerika'da, genelde ev kiraları çok fazla olduğu için insanlar birbiriyle ev paylaşıyor. Ev arkadaşı olmak çok yaygın bir şey. Bu şekilde yaptığınız zaman kiranız burada bence ortalama private room fiyatları bin beş yüz dolar. Faturalarda tabii paylaşıldığı için onu da yüz altmış dolar yazdım. Yine üç yüz dolar araba insurance'ı artı benzin masrafı olarak saydım. Yine sekiz yüz seksen dolar market alışverişi, iki yüz dolar da böyle bir ekstradan bir şey harcamanız gerekirse falan diye. Yani üç bin dolar bence minimum, yani minimum bir oda tuttuğunuz bir arabanız var. Marketten ortalama şeyleri alıyorsunuz. Çok fazla restoran, gece dışarı çıkma falan yapmıyorsunuz. Olabildiğince minimum yaşadığınız zaman bence üç bin, bir beş yüz dolar da bir ekstradan bence. Çünkü Amerika'da her an bir şey çıkabiliyor yani. Her zaman fazlasını kazanmak lazım olası bir masraf durumu için. Yani bence Los Angeles'ta yaşamak için minimum kişi başı üç bin beş yüz dolar kazanılması gerekiyor. Bunun altına yaşanır mı? Bence yaşanır ama çok zor yaşanır. Çok uzak bir yerde yaşanır. Çok böyle organik, sağlıklı beslenmek çok zor olur. Şeyin ucuzuna bile kaçtığınız zaman burada ucuza kaçmak da birazcık pahalıya patlıyor. Yani eski ve benzinli bir arabayı ucuza alıyorsunuz ama bu sefer benzine daha çok veriyorsunuz. Uzakta bir ev tutuyorsunuz ama bu sefer yine benzine daha çok para verip şehir merkezine git gel yapmanız gerekiyor. Dediğim gibi fiyatlar bu şekil bayağı yüksek. Amerika'daki en pahalı eyalet burası bence. Kaliforniya çok pahalı bir yer. Yaşaması çok zor bir yer. Çok güzel bir yer ama çok pahalı ve çok zor yanları da var. İşte bir sonraki videoda da bu videoyu part bir olarak düşündüm. Bir de bunun part ikisinde Kaliforniya'da yaşamın iyi yanlarını ve kötü yanlarını ele almayı düşünüyorum. Ama maliyet kısmı bu şekildeydi. Beni Instagram'dan takip etmiyorsanız takip edebilirsiniz. Artık böyle TikTok'ta da bir şeyler paylaşmaya başladım. Birazcık daha aktif olmak istiyorum. TikTok'tan da takip edebilirsiniz. Los Angeles'ta yaşayan varsa Aşağıda yorumlarda buluşalım. Bana fikirlerinizi yazın. Olabildiğince objektif bir şekilde buradaki fiyatları kendi perspektifimde size anlatmak istedim. üç aşağı beş yukarı bununla benzer rakamlar çıkıyor ama çünkü her şeyi ayarlamışlar. Los Angeles'ta ucuza kaçamıyorsunuz. Bir sonraki videoda da Los Angeles'ın iyi yanları ve kötü yanlarından bahsedeceğim. Gerçekten filmlerdeki gibi mi, reklamlı yapıldığı gibi bir yer mi? Size birazcık da onlardan bahsetmek istiyorum. Bu videoyu burada bitireceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.